Hayatımızdaki güzellikleri fark etmek ve sahip olduklarımıza gerçekten değer vermek, mutluluğun en güçlü anahtarlarından biridir. Ancak çoğu zaman, elimizde olan şeylerin farkına varmak yerine eksikliklerimize odaklanırız. Oysa bilim, şükran duygusunun hem psikolojik hem de fizyolojik olarak insan hayatında olumlu değişimler yarattığını kanıtlamıştır. Peki, şükran duygusu tam olarak nedir? Şükran, sahip olduklarımızın kıymetini bilmek, hayatımızdaki insanlara ve deneyimlere minnettarlık duymaktır. Bu duygu, bizi sürekli daha fazlasını istemekten ve memnuniyetsizlikten uzaklaştırarak elimizdekilerin farkına varmamızı sağlar. Şükran duygusunun beyne etkileri. Şükran duygusu, beynimizde önemli kimyasal değişimlere sebep olur. Araştırmalar, düzenli olarak şükran duygusu hisseden kişilerin beyinlerinde dopamin ve serotonin seviyelerinin arttığını göstermektedir.